Oy, yirmi x yirmi x. Yes! Devam ettir. yirmi x yirmi. Çok güzel.
Yazışıyorum bak biriyle, onu hiç görememiştim.
on wild olsa vurduk ha. Bize on wild lazım.
Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı.
on wild lazım. Oğlum biraz daha wild lazım. Öde de gidelim be oğlum. Enerjimi düşürdü oyunlar ya. Kusura bakmayın valla. Moralman çöktüm azıcık. İster istemez insan çöküyor ya. Yok abi, dede hiçbir şey yapmıyor. Valla mentalim düştü ya ister istemez beyler. İnsanın morali bozuluyor. yetmiş liradan oyuna giriyoruz. yüz liradan oyuna giriyoruz. bir lira ödediği yok. Suskuncum şu an canım bunu çekti ya. Abi iki tane white kaçtı. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Ne verdin amına koyayım? Bir yirmi x ver lan. Bir şeyler ver lan. Ananı sikeyim, üç x'i vurma. Kaç verdi bura? Güzel. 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 Güzel güzel. Oy, yirmi x yirmi x. Yes! Devam ettir. yirmi x yirmi x. Oğlum diğer kırk x olaydı çok daha iyiydi ya. Güzel. Tamam, kendime geldim. dört bin liralık bir de bunu alacağım amına. Bir de bu öderse şahane olur ya. Harbi şahane olur. Açalım. Ben size mükemmel müzik açıyorum. Hadi chat, enerjimiz yerine gelsin.
beşe beşte kalacak galiba. Aynen beşe beşte kalacak, vermeyecek. Uy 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 olur.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi sarma.
Oğlum boş geçme be.
Onlara uzaktan bakmak yetmez bana.
Baş.
Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça.
Neyse bin lirasını aldık.
Bomba! Kızlar burada, acayip parti, gel de durma. Aa, etekler çok kısa, ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar, ziller, çılgın sesler, kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu
Bu işin bak ne diyorum.
Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Oh şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Af af yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Oh şekerim benim, sizi kutlarım yerim. Af af yarim yarim, dayanamam yandım bittim.
Şurayı devam ettirse öder ya. Kesmemesi lazım. Güzel. on iki on iki falan olsa on beşe on beş.
Deli dolu bomba gibi kızlar canavar hepsi can ciğer kuzu
Lan kesme işte be. Neyse ne verecek acaba? Aleykümselam Hülya abla, hoş geldin.
yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Şakası yok
Bu işin yoru bak veriyorum.
Artık tutmayın beni.
İyi.
Bum bum geliyorum. Oh
Şekerim benim.
sizi kutlarım yerim. Af af yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Oh şekerim benim, sizi kutlarım
Güzel, güzel. Olur, olur. Bir tur daha deneriz. Zaten oynamayacağım. Yarın devam etmeyi düşünüyorum. Düşelim mi yirmiden? Yoksa yarın saklayalım mı? Karar çetin. Yaz tekrar meyve suyu göreyim kanka.
Kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar.
Bombastik biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Of şekerim benim, sizi kıtlarım yerim.
Alırım.
Of, of yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Of şekerim benim,
Oyun oynardık ya. Valorant, C S, M S, LoL takılırdık istiyorsanız.
dayanamam yandım. Şekerim benim, sizi kıtlarım.
Yalnız Wild atarsa çok güzel ödeyecek. Wild lazım bize. Wild lazım. Wild lazım. Wild lazım. Wild lazım. Wild lazım. on yedi çarpan oldu abi. Wild lazım birader. Ya on yedi çarpana beş wild olur mu be? Neyse bir şeyleri beşledik de bari.
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız, bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız.
Ne zulası oğlum?
Gel gel çikolatam yanıma, ah. Yavaş yavaş sokul bana, ah. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten.
Türk yapımı oyun değil oğlum. C S bir altıyı kopyaladı adamlar. Bütün mapleri C S'den aldılar. Bir şey yapmadılar ki. Oğlum gene çarpanımız ya. Benden size gelsin bu parça. Evet, on dokuz x var. Yine beş wild'de kalırsak ana avrat düz giderim bu oyuna. Ananı sikeyim. yirmi iki çarpan oldu.
Kafam attı bak yine, akıl mı kalır bu yerde?
yirmi üç oldu. Lan bir wild at be.
İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle.
Çok güzel. on wild olsa vurduk ha.
Onu hiç görememiştim.
Bize on wild lazım.
Birden webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı.
on wild lazım. Oğlum biraz daha wild lazım.
Şok!
Wild lazım bize. Wild lazım bize. Wild lazım bize. Ne olur wild at. Amına kodumun çocuğu otuz bir çarpan var be.
İnanılmaz ya. Yine bok gibi gitti ya. İnanılmaz amına koyayım. on beş wild olsa paranın amına koyduk be. Yok abi, hakkı bu değildi oyunun. Oyunun hakkı bu değildi moruk.